Yok yok yok, benim kızım yapmaz öyle şey. Yanlış görmüştür Kadriye'nin kocası. Ya öyle olsa bana niye yeminler etsin ki? Yalan mı söyledi? Ya üstelik dedi ki yani ben asla evlenmeyeceğim. Aşk maşk hepsi yalan dedi. Bence mutlaka başka bir şey vardır onda, söyleyeyim ben sana.
Vallahi sen öyle diyorsan öyledir arkadaşım yani. Senin kızını senden iyi kim tanıyacak?
Ay nerede kaldı bunlar ya? Bir hava almaya çıktılar.
E arayayım diyorum İffet'i, aratmıyorsun.
Ya şirketten arkadaşları var ya yanında. Utandırmayayım dedim. Zaten kırk yılda bir başka biri geldi İffet'in dışında.
Yani Mualla kusura bakma ama sen de pek bir yumuşak yüzlüsün arkadaşım ya. Bak ben İffet'e göz açtırıyor muyum? Bir açtırsa oho kim bilir neler yapar neler. Sen de Nazlı'nın iplerini sıkı tutacaksın azıcık. Yani bugün değilse yarın bir adam çıkar karşısına, aklını karıştırır Allah muhafaza. Al başına belayı yani. Kızım, kızını dövmeyen dizini döver. Boşuna dememişler bak, tecrübeyle sabit.
Ay içimi şişirdin Atifet. İpini sıkı tut diyorsun. Nasıl tutayım? Sabah çıkıyor, akşam geliyor eve. Ben nereden bileyim ki orada kimle ne yapıyor? Ne yapayım yani? Peşine adam mı takayım? Takip mi ettireyim?
Vallahi gerekiyorsa yapacaksın arkadaşım, mecbur. Bir kere telefonuna mutlaka bakacaksın. Kimle konuşuyor, kimle mesajlaşıyor, o mesajlarda neler yazılıyor. Hepsine bakacaksın.
Ay Atifet, senden korkulur. Sen yapıyor musun bunların hepsini?
Aa, tabii yapıyorum. Var ya, ben bir kere her hafta odasını didik didik ararım. Bütün kıyafetlerini tek tek koklarım bakayım üstüne başka yabancı bir koku sinmiş midir diye. Kızım, aa, bu zamanda İstanbul'da kız yetiştirmek kolay mı ya? Vallahi gözünden öyle sürmeyi çekip alırlar da ruhun duymaz.
Ah Nazlıcığım, ah neler yaptırıyorsun bana.
Ay dur ben İffet'i bir arayayım da bir gelsin bakayım. Bir şey varsa ben iki dakikada alırım ağzından. Hiç yalan kıvırma İffet. Bak vallahi etlerini vurarım elimde kalırsın. Nazlı'nın birlikte olduğu adam kim?
Ah, Nazlı biriyle mi birlikteymiş? Kel ve zengin mi bari?
Bak İffetciğim, kızım çok önemli. Hadi evladım bir şey biliyorsan söyle.
Ya Mualla teyze, Nazlı biriyle birlikte olacak, ben bilmeyeceğim öyle mi? Yani bu insanoğlunun Mars'ta koloni kurması gibi bir şey.
Kız doğru dürüst cevap ver, dalga geçmesene. Ne biliyorsan söyle çabuk. Vallahi vurarım etlerini.
Ay anne al vur ya. Bileziğim ya ben, al vur. Yani büyük ihtimal anneannem de seni böyle vura vura yetiştirdi. Sen de benim üzerimde uyguluyorsun bu arkaik metotları.
Arka ne?
Aman boş ver arkadaşım ya, bu deli bu be deli. Böyle aklınca gavurca kelimeler ediyor kafamızı karıştırmak için.
Bak İffetciğim, ben Nazlı'yı ne kadar severim biliyorsun değil mi canım? Ben onun iyiliği için soruyorum.
Biliyorum Mualla teyze.
Bak ben zaten anladım bir haller olduğunu.
Ama bu Kadriye böyle anlatınca...
Ne anlattı ki Kadriye teyze?
Ya işte karakolun önünde bir adamla buluşmuş. Sonra da adamın arabasına binip gitmişler.
Bak ben bu bakışı biliyorum. Vallahi de biliyorum, billahi de biliyorum. Kız çabuk söyle ne varsa. Konuş!
Ya anne ben şok. Ne bakışı ya, ben şaşırdım. Yani bir insan bir insana böyle iftira atmaz. Şok.
Kız tepemi attırma, konuşsana kız!
Ya yeter be! Bilmiyorum dedim ya, bilmiyorum. Allah Allah ya.
Tilkinin dönüp dolaşacağı yer belli kızım. Akşama dönüp gelirsin eve, bak göreceksin gününü.